Kategori üç, son beş.
Start için bekliyorlar.
Ömer Erdem, Mustafa Söylemez. Sevgili izleyenler, kategori üçün zorlu mücadelesi başladı. Kategori üçte bu ikilinin yapacağı dereceler sonunda da Akdeniz Şampiyonası otokros yarışlarının kategori üç birincisi de ortaya çıkacak. dört turluk bu mücadele sonrasında. Ömer Erdem demişken hemen bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu yaşıtım kendisi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Palio Kupası'yla, ki bir pist yarışıdır izleyicimize.
Evet, Palio Cup, Palio Cup'da çok insan yetiştirmiştir gerçekten. Bugün e, gerek rally olsun gerek pist olsun bir dönem bu sporun içinde olan herkes o Palio Cup e, ve Clio Cup organizasyonunun içerisinde bir şekilde yer aldı.
İşte Ömer Erdem'in geçişini izlediniz. iki bin birde bu doksan dokuzda başladığı Palio Kupası'ndaki mücadeleyi iki bin birde taçlandırdı ve şampiyon oldu. on dokuz yarışın on dokuzda finish gördü. Ee, yarışçılar için çok önemli bir, e, gösterge.
Kesinlikle.
Çünkü start ve finish çok önemli. on dokuz yarış.
Özellikle Cup organizasyonu çok daha önemli. Niye diyeceksiniz? Çünkü çok çekişme var.
Evet, yirmi araç aynı anda çıkıyor.
Herkes diş dişe. Tabii diş dişe ufacık bir temas sizin yarış dışı kalmanıza sebep olabilir. O yüzden önemli bir veri.
İlk turu Mustafa Söylemez'in önde bitirdiğini gördük. Ömer Erdem'in aracını izliyorsunuz. Mustafa Söylemez birazcık önde. Ee, Ömer Erdem'in on iki, on iki tane rally startı var. Yine hem ulusal bazda hem mahalli bazda on iki startı var. Ve en son, e, demin Tolga Şansan'ın da bahsettiği gibi, altını çizdiği gibi iki bin sekiz Castrol İstanbul Rally Şampiyonası'nda genel klasman ikincisi olarak şampiyonayı tamamladı. Çok çekişmeli bir yarış. İşte bakın ne kadar başa baş bir mücadele olduğu ekranlara yansıdı. Mustafa Söylemez'i şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Az önce de Evo sekiz, Evo dokuz çekişmesi vardı.
Gene Evo sekiz.
<laughs> Yine bir Evo sekiz, Evo dokuz çekişmesi var. Mustafa Söylemez bir Evo dokuzda, Ömer Erdem ise bir Evo sekizde mücadele ediyor. Ve Ömer Erdem Mustafa Söylemez ikilisinde ikinci turu tamamlıyorlar. Bu kez Ömer Erdem start noktası, finish noktasını ilk geçen isim.
Bu arada bu kadar tabii Evo dokuz görmemizin arkasındaki en büyük sebebi biliyorsun geçtiğimiz sene düzenlenen bir pistteki Evo Cup organizasyonu olduğunu söylemeden geçmeyelim kesinlikle.
Evo Kupası var. Hakan Dinç.
Onun pistte yarıştırdığı otomobiller şimdi e, yavaş yavaş her gün rally'de görüyoruz. Biliyorsun Kerem Üstünkaya, Güven Bostancı, bunların hepsini.
Kerem Üstünkaya geçen sene buradaydı.
Hı hı. Bu sene de gelecekti ama bir yurt dışı seyahati sebebiyle önceden programlanmış gelemediğini bildirmişti.
Kerem abi de çok iddialı aslında bu isimlerde ve rally'de çok güzel yarışları var. Geçen senenin, şey, özür diliyorum, iki bin yedinin İstanbul e, rally şampiyonu Kerem.
Evet.
Mustafa Söylemez geçen sene burada aynı kategori, aynı araçla dört yirmi beş doksan dokuz derece elde etti. Bu sene yine zorlu bir rakip karşısında Ömer Erdem var ve Öğül Orhan Berkay Şavkay var. İşte genel planda izliyorsunuz Mustafa Söylemez, Ömer Erdem. Ömer Erdem çok küçük bir farkla önde girdi bu tura da. Kategori üçte de otomobiller, son iki otomobil ve otokros yarışlarını tamamlıyoruz. Bu iki otomobil sonrasında sevgili izleyenler toplam on altı aracın mücadelesi var. Ömer Erdem'in sol çamurluğunda hafif bir yamulma, evet bir temas sanki var.
Temas oldu. Evet. Bizim görmedik burada.
İşte Ömer Erdem'in aracında şu andaki görüntü, hafif sıçrayarak atladı Ömer Erdem. Ve finish Ömer Erdem, Mustafa Söylemez. Ömer Erdem bu mücadeleden galip ayrıldı.
İki kapı numarasıyla Ömer Erdem yarışmasını tamamladı.
Mustafa Söylemez hemen arkasında.
Üç kapı numarasıyla Mustafa Söylemez de yarışmasını tamamladı.
Evet, işte şu anda o teması izledik.
Birazdan derecelerini açıklayacağım.
Evet, böylece.